Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır. Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor.
Gideceğim, vuracağım şimdi reis, bekle. Ya amına koydum.
Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor, bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor.
Ben öldürecektim
Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum.
Pardon ya.
Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım.
Geber artık.
Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı. Hiç kimseye inanmadım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Vuruyorum, ölmüyor da amışkım şapı.
Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor.
Bela atmayacağım kanka amına koyayım. Le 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 le.
Bırak beni konuşayım en azından bugün.
Göt.
Bugün de sonbahardayım, soracak.
Oy.